Arkadaşlar burası meşhur tuz terapi merkezi Iğdır'da. Şimdi içine gireceğiz. Ben de çok merak ediyorum. Bakalım neler var. Hemen girişte tuzlar başlıyor. Ha. İçeriye girdik. İçeri dışarısı 33 derece. Dışarısı acayip soğuk. Yani montla gezsek yeridir dışarıda, içeride. Burası ciğerlere çok iyiymiş bu arada. Tavanın yüksekliği acayip. Yani burası yerin altında böyle bir yer miymiş dağın yeri? Sonra mı açıldı kapısı acaba?
Bence oydular.
Oyulmaz bu. Nasıl oyulacak ki?
Oydular yani. Müziğin böyle bir şeyini
Müzik de bir ne şey değil mi? Ney sesi. Burada da bir yer var. Bir bakalım buraya gene de. Ha. Yani bura amfi tiyatro gibi sanki burada bir yaşam olmuş. Maalesef burası da hangi ara bunları yazdılar bilmiyorum. Buraya da bunlar yazılmış. Duvarlardan akan tuzlar arkadaşlar. Çok büyük bir mağara burası. Ya hiç umduğumdan daha büyük.